Sabah sabah, sabah bu arada saat dokuz gibi falan uyandım. Sinir stres içinde uyandım. Cinnet içinde uyandım. Servis gelecek bugün. Neyse işte bize saat vermişler. Ne diyorlar? dokuz on bir arası. Bak arası ha. Ve konuşmuşuz. Bizi bir saat önceden aramaları lazım. Sabah biz de uyanıyoruz. Saat daha dokuz muydu neydi? Bir anda bir telefon aradı bize.
Hmm.
İşte biz on dakikaya geliyoruz. Evde yoksa yoksanız e, bilmem ne falan. Batu dedi ki ya bir saat önceden aranacaktı, biz söylemiştik falan filan. E yok işte bizim diğer müşterilerimiz de var bilmem ne. Telefonu elime bir aldım. Hav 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 hav. Onlara bir havladım şivava köpekleri gibi. Hemen dediler ki abla on birde geliyor. <laughs> Dedim sizi mahvederim. Kız bu ne be? Ay bir şey var ya, çirkeflik yapmıyorsan, carlamıyorsan kimse laf anlamıyor.
Doğru vallahi.
Ana babalarının çiftliği gibi. İnternetçiler yazmışlar bana bir saat önceden, biz sizi aradık bilmem ne falan. Abi yeni ev taşıyorum. Zat diye zart diye zurt diye orada olamam ki. Söyleyeceksin abla. Söyleyeceksin aşkım. Sonra benim ağzımı açıyor. Sonra diyorlar ki ay Batu'ya da demişler ki abla çok gergin. Herhalde gergin olurum. Kız hiç sevmiyorum işini düzgün yapmayan insanları. Ne ya, neyse ya kızlarım, iyi enerjiler bizimle olur. <laughs> Benim olan bana gelir. Benim olan beni bulur. yedi yedi yedi. Bir dikkatli söyleyeceğim var. Bu servis konularında insanlara çok sürüyorlar. Haberiniz olsun. Televizyonunuzu kurmaya geldiğinizde başımıza ne geldiğini hatırlıyorsun Batucan.
Hatırlıyorum ha.
Televizyonun içinde bir tane kablo var kızlar. Bu televizyonların böyle bir şey özelliği oluyor işte. Film izlerken sesi sağdan veriyor, soldan veriyor.
Ama ses sistemiyle ilgili her şey.
Ses sistemiyle alakalı. Televizyonun içinde o kablo var ha. Neyse işte televizyonu kuran çocuklar gelmiş, diyorlar ki ya abla bunun içine o kabloyu koymamışlar. Biz bu kabloyu takalım ama şu kadar para veriyorsun. Dedim ki siz durun. Aradım orayı. Dedim hav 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 hav. <laughs> Hav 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 asla yemem.
Onlar da onlar da miyav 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 miyav.
As Evet onlar da. Hemen dediler ki yok, kutunun içinde o ses kablosu var. Bunlar ses kablosunu başka kabloymuş ki bize kakalayacaklar. Söyledim diyorum ki aynısıymış. Hadi o zaman deneyelim diyorum. Farkı neymiş gösterin. Yok abla bir şey olmaz diyor bir de bana. Görüyor musunuz veletleri? Olan kabloyu bana yok diye sattıracaklar. Kız diyorum takın diyorum, bir farkına bakalım. Ya yok abla neyse bilmem ne falan diyor bir de bana. Dedim ki demek ki aynısıymış.
Herkes için çakallığında ya.
Bir de böyle yemem aşkım ben, bak pışık yağlı kaşık. Yağlı hatta şey leğen. Anladın mı? Ben bir kere ay yarabbim, insanı salak yerine koyuyorlar, çıldıracağım. Ben dedim ki yani bizim televizyon aldığımız yer niye bunu bize söylemiyor? Böyle bir kablo yok, bunu almanız lazım diye, değil mi?
Evet.
Sana ürünün içinde zaten kablosu olmalı. Yani mesela telefonunu alıyorsun, sana şey vermiyorlar mı? Şarj kablonu.